Nasıl ama çok iyi değil mi?
Evet, iyi bayağı.
Ne oldu, sen tavırlı mısın bana?
Yok ya, ne tavrı. Sadece bir aya yakın süredir beni arayıp sormayan ve paraya para demeyen arkadaşımın yeni evini geziyorum. Hepsi bu.
Niye öyle dedin şimdi Cengiz?
Niye öyle dedin derken Candaş, ben sana ne zaman kafamızı tüfekçilerden çıkaracağız dediğimde az dur bekle demiştin. Sen beni tam tersine tıktın oraya.
Ayıp ediyorsun ama Cengiz, kaç yıllık dostunum ben senin. Ne istiyorsun söyle yapalım.
Abi bunu bir de bana mı soruyorsun? Bırak Allah aşkına. Şubesini aldığın şirketi seni ortak yapmak benim fikrimdi, hatırlatırım.
Evet haklısın ama şirket rezalet durumda. Battı batacak. Benim herhangi bir şey yapacak bilgi birikimim de yok. Önüme gelen şeyleri Özden'e atıyorum, o yardım ediyor.
Keşke Özlem'i de şirkete soksaydın.
Keşke isteseydi de yepyeni bir hayat kursaydık. O köklerini bırakmak istemiyor. Mütevazı hayatından çok memnun. Gözü hiç yükseklerde değil. Hiçbir zaman olmadı da.
Candaş yanlış anlama ama keşke Ferzin olsaydı. Onu mu bulsan acaba? Eskiye mi dönsek?
Vallahi çıkarları uğruna beni çiğneyip geçen bir kadından yeni bir canavar yaratmayı göze alamam abi. Üzgünüm. Hem nereden bulacağım Ferzin'i artık? Geçti bol pazarı.
Oo, sonunda teşrif edebildiniz Candaş Bey. Neredesin lan sen?
Eve kadar gitmiştim. Tadilat işleri vardı da.
Mesai saatleri içerisinde ofisten mi çıktın?
E, bir sakıncası mı var? Sizin güneşleri yaptığınız bir şey bu.
Biz başlasak iyi olacak. Arkadaşlar, durum rezalet, korkunç, hatta kullanacak sıfat bulamıyorum desem yeridir. Bir ay önce ortaklığı duyurduğumuzda eski seyrimizi yakaladığımızı düşünmüştüm ama tepetaklak yuvarlanıyoruz işte.
Çözüm öneriniz nedir?
Daha bitirmedim. Benim çözüm önerim iflas başvurusunda bulunmak. Çünkü bu tablo yakında Şahin Çatı'yı da zora sokacak.
Yok, ben kabul etmiyorum. Ben milyonlarımı boşu boşuna bu şirkete yatırmadım. Başka çözüm önerisi falan yok mu?
Bence basının dilinde ve kameraların önünde olmak şirkete yeteri kadar prestij sağlıyor. Yani yeni ortaklık, yeni dönem gibi bir davet versek nasıl olur? Şirket çalışanlarına özel bir davet olur. Yeni yapılanmamızdan söz ederiz. Basın da davetli olur. Ne dersin baba?
Bana uyar.
Babası sen misin Candaş?
Hayır ama şirketin yarısı benim.
Şirketin yüzde kırk dokuz demek istedin sanırım.
Evet, ne diyorsun?
Tamam, madem öyle, bu sana verdiğim son fırsat Candaş.
Ne fırsatı anlamadım.
Özden'i de ortağımız olarak tanıttık, hatırlatırım. Toplantı bitmiştir arkadaşlar. Detayları insan kaynakları mail olarak atacaktır size. İyi akşamlar herkese.